Selam, hoş geldin yeni YouTube videomuza. Nasılsın bakalım? Umarım keyfin yerindedir. Her şey yolundadır. Öyle bir kamerayı açayım dedim. Bugün spora gidiyorum. Zaten sırt çantam falan görüyorsun. Öyle giderken de seninle bir sohbet etmek istedim. Hem keyifli olur hem benim de canım sıkılmaz. Ne dersin? Ufak bir gezintiye çıkalım mı? Hadi çıkalım. Hadi gidelim. Evet. Hava bugün çok güzel. Hakikaten çok iyi. Bir saniye hemen şunu da yapayım. Evet. Keyfin nasıl? Benim keyfim şu anda güzel, fena değil. Saçlarım birazcık tabii önüme geliyor ama halledeceğiz onu da. Şimdi biraz karanlık olabilir, kusura bakma. Hemen çıkıyorum evden. Ah, inanmak başarmanın yarısıdır. Aynen öyle, biliyor musun? Kesinlikle haklısın. Evet. Çıktım. Bugün e, saç kremim bitti. Saç kremi almaya gidiyordum. Tamam mı? Şey gördüm. E, bir Maybach gördüm orada, Mercedes. İşte kadınlar falan içinde zengin bilmem ne yani. Bak biliyor musun? Hiçbiri bu zenginler var ya, yani yüzde doksanı diyeyim sana. Ee, durumu kötü olanlar umurlarında değil. Hayatlarını sadece yaşıyorlar. İşte tek dertleri atıyorum. Bugün işte Ibiza'ya gideceğim. Orada bir çocukla sevgili olur muyum? İşte bu kız benim e, bilmem neyimi ne yapar? Tek dertleri bu. Hiç kimseyi umursamıyorlar. Hiç kimse umurlarında değil. O yüzden bu bilmiyorum size e, başkalarına nasıl hissediyorlar ama ya benim hissettiğim şey çok kötü. Sinirleniyorum, öfkeleniyorum. O yüzden aslında parayı bulup böyle o zenginlerin elinden o parasını alasım geliyor, anladın mı? Çünkü Somali'de veya Afrika'da veya işte bilmem nerede insanlar açlıktan ölüyor. Ne durumlar içerisindeler. Bunlar ise hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi hareket ediyorlar. Evet, bazı zenginler gerçekten çok iyi. Ee, çok iyi olan insanlar var. Yani yüzde yüz cennete gidecek olan insanlar var. Hatta bir tanesi benim hayatımda bir abim var. <clears throat> Allah sizi inandırsın, hayatımda bu kadar iyi bir insan tanımadım. Ee, sürekli dua ediyorum ona da. Böyle insanların sayısı çok az ama genel olarak baktığınızda zenginlerin hepsi hepsi eğlence peşinde. Başka hiçbir şey peşinde değiller. Bu arada ne yapacağız biliyor musun? Metroya bineceğiz. Eskiden bu videoları açarken birazcık çekiniyordum.
Ee, ondan sonra bu gitti. Bu arada benim bir YouTube kanalı, kanalım daha var. Onun adı da Eros Hakan ama boş ver, yabancı. Onu kullanmıyorum daha fazla. Şu anda kullandığım bu. Fakat ee, Budapeşte hala kameraya alışmış değil. Ben mesela videoyu açtığımda yine herkes bana bakıyor. Böyle bir durum var. Şaka şaka, zaten herkes bana bakıyor. <laughs> Olay bu zaten. Espri yapıyorum, egoist biri değilim. Her neyse, göstereyim birazcık etrafı sana. Gel bak bak. Evet, etraf böyle. Şimdi benim mikrofonum yok. Sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum. Ee, ama bence sen beni duyuyorsun. Az ya da çok. Evet, şeyle gideceğim. Ee, metro ile gideceğim. Subway. <laughs> Buradaki metrolar falan çok güzel. Trenler özellikle çok sakin, çok sessiz. Şimdi burası iki yere ayrılıyor. Bir tanesi e, Buda, diğeri Peşte. Ben Peşte tarafında yaşıyorum. Ama ben Buda tarafında da yaşadım daha önce. O yüzden Buda tarafını da çok severim. Çünkü orası çok sessiz, ağaçların olduğu bir yer. O yüzden harika bir yer yani. Tamam. Bilet almamıza zaten gerek yok. Aylık bilet aldım. Burada Türkiye'deki bir şey yok. Otobüse girerken bilet gösteriyorsunuz ya. Burada o yok. Direkt biniyorsun, kapılar açılıyor. Hiçbir şey göstermene gerek yok. Veya trenlere falan binerken de hiçbir şey göstermiyorsun. Sadece ara sıra e, bazı insanlar var. Geliyor işte. Yetkili bunlar. Sana soruyor biletin var mı? Varsa bitti. Eğer yoksa sana ceza yazıyor. Ceza da beş bin forintle elli bin forint arası değişiyor. Eğer ödemezsen elli bin forinte kadar çıkıyor. Tabii benim ödemediğim iki cezam var. Ee, birincisinin biletimin tarihi geçmişti, onu unuttum. O yüzden e, unuttuğum için ceza yazdı. Ceza yazdım buraya ilk geldiğim zamanlar. E, nereden ödeniyor falan da bilmiyordum. O yüzden kaldı öyle. Diğeri de e, öğrenci belgemi kabul etmedi bir tane kadın. Baktı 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 anlamadı. Çünkü İngilizce yazıyor. İngilizce okuyorum ben burada. Şimdi öyle bir durum var. Ama önemli değil. Öderim ileride. Allah nasip ederse. Açamadım telefonu çünkü trenin içindeydim ve çok kalabalıktı. Burada trende de çok ses çıkartmadıkları için neyse geldim. Ee, son iki gündür her yer kapalı. Bütün marketler, bütün her yer. Çünkü kutsal bayramları varmış galiba Macaristan'da. O yüzden her yer kapalıydı. Şimdi açıldı işte, yeni yeni insanlar dışarıda. Güzel yani. Herkes bir şeyler yapıyor. Bizim günlerimiz aynı geçiyor. Ama bu değişecek, bunu biliyorsun. Seninle bunu çok konuştum. Biz hayatımızı kazanacağız. Şimdi Starbucks'ta biraz oturayım, biraz sohbet edelim seninle. Sonrasına bakarız.
Evet, geldim. Starbucks'ta oturuyorum şimdi. Rüzgar esiyor bu arada. Sesim çok iyi gelmeyebilir. Ama olabildiğince en iyisini yapmaya çalışacağım. Ee, nereden başlasam bilmiyorum. Bana çok fazla soru soruyorsun. Çok fazla sorunun olduğunu da biliyorum. Bunların farkındayım. Bak, matematik gibi düşün, tamam mı bunu? Sorunları tek tek geçmen gerekiyor. Tek tek ayarlaman gerekiyor. Her şeyin başı, bunu her zaman söylüyorum, plan. Plansız bu iş olmaz. Bunu aklının başına sokman gerekiyor. Plan gerçekten çok önemli. Başarıya giden yolda düşünsene şans eseri olabileceğini, başarabileceğini. Bu imkansıza yakın. Belki çok nadir olur. Ama vereceğim en güzel tavsiye sana plan yapman. Benim mesela haftalık programım vardır. YouTube'a çekeceğim videolar, Instagram'a, TikTok'a neler yapacağım. Bunları aynı şekilde karakterimle beraber otururum, çekerim. Böyle planlarım. Senin de bunu yapman gerekiyor. Hayatta nasıl bir başarı istiyorsan bunu ayarlaman gerekiyor. Ve bunları yaparken inanmayı kesmemen lazım. Bak, şu an Starbucks'tayız değil mi? Bir sürü insan var. Hatta göstereyim, gel. Gördün değil mi? Bir sürü insan var. Bak, herkes bir şeyler yapıyor. Ve hiç kimse hiç kimseyi düşünmüyor burada. Avrupa böyle bir yer. <clears throat> Yani siz kötü bir durumda olsanız da umurlarında değil. Veya düşeni kaldırmazlar. Burası böyle bir yer. Ama bak, bunu neden söylüyorum biliyor musun? Gerçekten aslında bu dünyada yalnızız. Yani aslında bir tek hayatımızda yukarıdaki Allah var. O sürekli bizi izleyip bizi görüyor. Her şey ondan geliyor aslında. Şöyle bir söz var. Allah'ın hayatınızdan çıkarttığı insanlar için üzülmeyin. O sizin göremediklerinizi gördü, duyamadıklarınızı duydu ve sizin yapamayacağınız hamleleri o yaptı. O yüzden hayatından eğer biri çıkıyorsa, kız arkadaşın, erkek erkek arkadaşın fark etmez. Aslında bu senin göremediğin şeyleri veya gelecekte olan şeyleri Allah'ın görüp seni hayatından çıkartması gibi bir şey. Başarıyı da sana böyle veriyor. Eğer gerçekten sen güzel bir plan içerisindeysen, gerçekten savaş veriyorsan, ne bileyim dışarı çıkmıyorsan, sürekli sürekli çalışıyorsan, bir şeylerden feragat ediyorsan o zaman o başarıyı yakalıyorsun. Aslında cevap bu kadar simple. Bas- basic diyesim geliyor. İngilizce geliyor ya. Kusura bakma, bazen sürekli İngilizce konuştuğum için arkadaşım da yok burada. Bazen İngilizce konuşuyorum. Neyse. Bu kadar kolay cevap. Peki ben ne yapıyorum? Bak, benim burada bir tane bile arkadaşım yok. Benim ailem, yani şu anda e, ailem dediğim tek bir insan var. O bende kalsın. E, arkadaşım yok. Sosyal bir çevrem yok. Bir saniye, ambulans geçiyor. Geldim. Çok pardon, ambulans geçiyordu da. E, arkadaşım, bir sosyalliğim, hiçbir şeyim yok. Ama Bak nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, oranın, gittiğim yerin en iyisi olabiliyorum. Ne bileyim bir Starbucks'a mı oturuyorum, işte herkesin gözü bende oluyor. Bir yere mi gidiyorum, herkes bana bakıyor. Bu neden biliyor musun? Bu aslında enerjim böyle. Tamamen enerji. Çünkü içini neyle doldurursan karşı tarafa onu veriyorsun. Sen sürekli mutsuz olduğunu düşün ve buralara geldiğini düşün. Karşına sürekli mutsuz insanlar çıkar. Tamam mı? Mesela sen sürekli gülümseyen insanları bir kafandan düşün. Tamam mı? Bugün evden çıkarken veya yarın sabah bunu bir düşün. Sen sabah uyandığında okula veya işe gidecek olduğunda o yolda sürekli gülümseyen insanlarla karşılaşıyorsun. Eğer sen sürekli parayı düşünürsen de bu gerçekleşiyor. Para olabilecek yerleri görüyorsun, işleri görmeye başlıyorsun. Veya bir şeyi bitirmek istiyorsan sonucunu görmeye başlıyorsun. Nasıl bitirebileceğini görmeye başlıyorsun. İşte her şey zihnimizi nasıl kontrol ediyorsak bundan ibaret. Bize kazandıracak olan şey de inanmak ve zihin. İkisi. Bu kadar basit, zor değil. Bana inan falan. Güzel. Birazdan spor yapacağım ben de. Ee, sırt çalışacağım muhtemelen. Videosunu çekmeyeceğim sırt antrenmanının çünkü uzun oluyor. Daha sonra ayrı bir video çekeceğim. Şimdi çok fazla bilmiyorum e, spor yapıyor musun yapmıyor musun? Bunun analizindeyim ben. Bu hafta böyle bir analiz çıkartıyorum. Ona göre videoları zaten şekillendireceğim. Ama kapatmadan önce son kez gerçekten bak bu videoyu akşam yükleyeceğim, tamam mı? Şu anda saat muhtemelen öğlen iki burada. Türkiye saatinde bir saat ileridesin sen, orada üç. Ben bunu akşam yükleyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra lütfen artık yarın sabah uyandığında daha bir dinç uyan ya. Daha bir farkında ol. Hep söylüyorum ya bak, belki de yarın son günün ya. Belli mi olur? Ne yapıyorsan yap, istersen on saat çalış yarın, fark etmez. Ama ister istemez bir şeylerle ilgilen zihninde. Ya bir şeyler yapmak zorunda değilsin. Yani mutlu olman gerekiyor. Hayattasın, nefes alıyorsun. Başardın, şu anda bu videoyu izliyorsun. Belki de bu videoyu izleyemeyen çok kişi var. Belki de ben bu videoyu yarın çekemeyeceğim. Bilmiyorum. Farkında değilim. Ne zaman olacağını bilmiyorum. Ama şu anda eğer bunu izliyorsam ve ben de bunu çekebiliyorsam hayata bir şeyler vermeliyiz, değil mi? Bak sana söyledim, zenginlerin umurunda bile değiliz. Hiç kimsenin umurunda değiliz. Hiç kimse belki bize saygı göstermiyor. Kimsenin bizi dinlemediğini, takmadığını eminim. Anladın mı? Biz kazandığımızda, başardığımızda biz de mi aynısı olacağız? Hayır. Onlara inat. Biz en iyisi olacağız. En centilmeni, en romantiği, en aşk dolusu, en pozitifi. Tamam mı? Ve seni çok seviyorum. Yarın burada olduğundan emin ol. Kendine çok dikkat et ve yarın sabah senden güzel mesajlar bekliyorum. Instagram'ıma gel, bana yaz. Seni seviyorum. Hoşça kal.